Öncelikle hoş geldiniz. İsmim Ferruh Özdamar.
Sezai Törün, oğlum Sezgin Törün.
Konya Selçuk Üniversitesi Veterinerlik bölümünü okumaktayım.
Ben Tire Alacalı Mahallesi'nden İbrahim Sezen.
Ben Fatma Bilgin, torunum Sebahattin Bilgin.
Tarım ve hayvancılıkla uğraşmaktayız.
Doğduğumuzdan beri hayvancılığın içindeydik.
Çiftçilikle uğraşıyoruz. Büyükbaş, küçükbaş.
Pandemi süreci her sektörü etkilediği gibi bizi de etkiledi.
E pandemi döneminde mal güzel oldu ama satış olmadı. Elimizde kalmadı ama ucuz gitti.
Çocukluğumuzdan beri bu işin içindeyiz. Kolay değil yani bu hayvancılık işi. Soğuk, karı, kışı.
Ama bu çabalarla yaptık hep kendimiz. Toprağa emek verdik ama emeğimizi biz daha fazla karşılığını aldık yani.
Biz ailecek bu işi yapıyoruz. Biz üç kardeşiz, beş tane oğlan var ben bizde. Artık ben de devredeceğim oğlanlara. Gençler yapsın, daha güzelini yapsın.
İşte iki tane oğlum var. Benim mesleğim onlar sürdürecek şimdi. Gençlerden ümitliyim.
İleride elime mesleğimi aldıktan sonra e, bu çiftliği daha da büyütmek, e, kendi çocuklarıma dahil bu mesleği öğrenmesini istiyorum yani.
Hayvancılığı devam ettirmek istiyoruz.
Onların öğrettikleri bana bir mirastır yani ileriki hayatımda.